Merhaba sevgili boğalar. Kariyeriniz ve sorumluluklarınız ön planda olacağından başarıya odaklı bir gündesiniz. Gizli veya açık, önemli yardımlar alabileceğiniz, hedeflerinize ulaşabileceğiniz bir dönemdesiniz. Kendinize güvenin ve kararlı adımlar atmaya devam edin. Bugün 6 Haziran 2015 Cumartesi, Satürn günündeyiz. Güne boşlukta başlayan Ay 8.02'de Kova burcuna geçecek. Özgür ve idealist enerjiler toplumsal konulara ilgimizi arttırabilir. Sabah erken saatlerde Ay, Aslan burcundaki Venüs'le karşıt, Yay burcundaki Satürn'le sekstil açı yapacak. Grup çalışmaları ve sosyal ilişkiler güçlenebilir. Geleceğimizle ilgili plan ve projelere yönelebiliriz. Otorite sahibi kişilerden destek bulmamız ve sağlam adımlar atmamız daha kolay olabilir. Venüs-Uranüs üçgeni ise aşk, romantizm ve ilişkiler alanında sürpriz şanslar karşımıza çıkarabilir. Öğleden sonra Ay, İkizler Burcu'ndaki Merkür'le üçgen açı yapacak. Hareketli saatler olacağından çok fazla haber duymamız ve değişik kişilerle görüşmemiz mümkün. Kısa ve uzun seyahatlerde artış olabilir. Eski tanıdıklarla görüşebileceğimiz gibi geçmiş konuları sorgulamamız, yarım kalmış işlerle ilgilenmemiz de mümkün.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz